Gaziantep Emniyet Müdürü Celal Özcan, Anadolu Ajansı'nın gözünden iki bin yirmi dörte damga vuran olaylara ve yaşama dair fotoğrafların yer aldığı "Yılın Kareleri" oylamasına katıldı.
Gayet güzel ve zor yakalanan fotoğraflar. Anadolu Ajansı'nı tebrik ediyoruz. Çeken e, muhabirleri de tebrik ediyoruz. Gazetecilik yirmi dört saat devam eden bir e, meslek. E, bu kareleri yakalamak da kolay değil. Hepsini de başarılı buluyoruz. Bu da güzel.
Evet.